Evet, arkadaşlarımız bugün güzel bir böbrek nakli yaptılar ve bu vaka bizim için çok değerli. Sadece bu değil, nakil yapılan tüm vakalarımız oldukça değerli. Hastanemiz bu anlamda oldukça iyi işler yapmakta çünkü. Ve 3-9 Kasım organ nakli haftası. Bu anlamda gerek canlı donörlerden gerekse kadavralardan organ nakilleri yapılaraktan pek çok insana hayat umudu ortaya çıkmakta. Sağlıklı olan kişileri daha hayatlarındayken bu anlamda organ bağışı yapmaları yönünde teşvik etmek istiyoruz. Hastanemizde de bu anlamda bir komitemiz var. Bizim komitemize başvurmaları halinde organ bağışı konusunda arkadaşlarımız onlara yardımcı oluyorlar. Ve bundan sonraki süreçte de bağış yapılan hasta sayımız oldukça fazla. Bugüne kadar üniversite hastanemiz bünyesinde 37 tane böbrek nakli, 22 tane de karaciğer nakli vakası gerçekleştirilmiş durumda. Ve bugün arkadaşlarımızın anlatacağı vaka da yine canlıdan alınmış bir böbrek nakli vakası ve bu sayede hastamız hayata tutunmuş durumda. Onların ellerine sağlık. Her şeyden önce onlara teşekkür ediyorum. Bundan sonra da gelecek olan bağışlarla birlikte pek çok insanın hayatının da kurtulması açısından çok önemli işler yapacağımızı düşünüyorum. Tüm halkımızı da bu anlamda bağış için destek olmaya çağırıyorum.
Öncelikle donörümüze, vericimize teşekkür ediyoruz. Bir vatandaşımıza bundan sonra kana kana su içebileceği için, ona bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz. Sonra hastane yönetimimize teşekkür ediyoruz bu ilgisi için. Bize bu Covid pandemi süreci içerisinde başarılı bir şekilde hastamızı mikrop bulaştırmadan böbrek nakli yapıp ve daha sonra da taburcu etme fırsatını verdiği için.
39 yaşındaki erkek hastamızda böbrek taşlarına bağlı son dönem böbrek yetmezliği var idi. Buna yönelik olarak son dönem böbrek yetmezliği dediğimizde karşımıza 3 seçenek çıkmakta. Hemodiyaliz, periton diyalizi, böbrek nakli. Hastalarımız için bu 3 seçenek de söz konusudur. Ama bu 3 seçeneği karşılaştırdığımızda yaşam süresi, yaşam kalitesi ve yandaş hastalıkların gelişim sıklığı açısından en iyisinin böbrek nakli olduğunu söyleyebiliriz. Bu hastamıza da preemptif dediğimiz hiç diyaliz tedavileri başlamadan direkt böbrek nakli tedavisi gerçekleştirildi.
Fedakar eş. Fedakar eş.
Maalesef fedakar.
Geçmiş olsun, şifa olsun inşallah.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Ben özellikle eşimi tebrik ediyorum. Bir hastamıza yeniden yaşam kazandırdığı için çok kutsal bir
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
yaşam eşine yeniden bir yaşam kazandırdın. Bundan sonra kana kana su içebilecek, diyalize girmeyecek.
Allah razı olsun. İnşallah hocam.
Ahmet Bey 2016'da böbrek taşı nedeniyle Sol böbreğini almışlar. Daha sonra takibinde bu sürece kadar son dönem böbrek yetmezliği gelişmiş. Diyalize gündeme geldiğinde bir ay önce bize başvurduğunda diyalize hiç girmek istemediğini söyledi.
Evet, eşim sağ olsun.
Eşi de buna gönüllü oldu.
Eşim sağ olsun.
Biz nakli anlattığımız zaman kabul etti. Böbrek nakli yaptık. Bundan sonra da hiçbir şekilde diyalize girmeyecek.
Hocalarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Öncelikle hocalarımız. Size çok çok teşekkür ediyorum hocalarım. Neler söyleyeyim ben eşime, neler söyleyeyim. Eşime diyecek bir sözüm yok yani. Son noktası. Eşimin söyleyeceğim son noktadır. Yani bana bir hayat bağış etti. Bana bir can verdi. Bana bir hayat verdi. Bu kadarını söyleyebilirim size ben. Bunun ötesi bir şey diyemem.
Ne kadar zamandan beri bu hastalıkla
Ben 12 yaşından beri tanışmışım bu hastalık. Bizde bu genetik hastalıktır. Ama 7 yıldır ben tek böbrekim artık. Böbrek bitmek üzereydi. Eşim sağ olsun, imdadıma o yetişti. 17 diye evliyiz. 2 tane de çocuğumuz var.
Şimdi bir daha istersen ben bir daha veririm eşim için. Ben onun için canımı veririm. Başka bir şey diyemiyorum. Evet, ben çok istedim.
İnşallah.
Benim dileğim odur. Onun için ben canımı veririm.
Evet.
Siz eşinize bakın isterseniz. Asıl biz sizi tebrik ederiz.
17 senedir ben bu acıyı çekiyorum, artık dayanamadım.
Evet.
Şimdi de istersen bu öbürü de veririm onu. Onun için canım feda olsun.
Allah razı olsun bir tane.
Evet, birbirinize saygınız, sevginiz sonsuzdu.
Aynen. Allah razı olsun.
Onu da nakille iyice taçlandırmış oldunuz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kalan hayatınızı birlikte sağlıklı yaşayacağınız için daha çok keyif alacaksınız, daha
İnşallah. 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 Allah razı
Çok teşekkür ederim
çok zevk
olsun hocam.
size.
alacaksınız.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Biz hasta...
Sizin sayenizde bu yola çıktık biz.
Evet, emek veriyoruz ama
Evet.
Yani
Allah'ın izniyle o
Siz çok
Allah emeğinizi kaybetmez inşallah.
emeklerin de karşılığını aldınız
iyisiniz.
Allah'ın izniyle inşallah.
inşallah.
Çok sağ olun.
Daha da iyi olacaksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
İnsanın kardeşi ve abisi de böyle iyi olmayacak. Siz çok iyi oldunuz bize. Çok destek verdiniz.
Allah razı olsun hepinizden.
Siz de sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok
Bir yıldan beri, yani 7 yıldır hemen hemen hiç çalışmadım neredeyse.
hiç diyalize girmek istemediler. Onun için çok
Vallahi eşim, ben
Ben bırakırım o
uğraşıyorlardı.
çok istiyordum
Yani
diyalize
diyalize gireyim.
geldiğinde
girerse.
Ay.
değerleri de çok kötüydü.
Eşimi sakatlamak istemedim.
Tedavisini çok yakından artırdı.
O, evet, ben hayatta bırakmayacaktım o diyalize girseydi.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
5 senedir ben diyorum ben sana veririm, gidelim gidelim. O kıyamadı.
Tansiyonlarınız da yüksekti. Tansiyon ilaçları, tansiyonlar kontrol
Çok şükür hepsi düzeldi.
Artık
Çok şükür hepiniz.
altına alındı.
rahat rahat yatıyorum ben.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Her gün diyordum ben sana veririm. Gidelim sana veririm. Kimseye muhtaç olmuyor. Kimse de istemiyor. Ben kendim veririm. Ben kendi rızama. Şimdi de dersen o öbürü de ihtiyacı var.
Gönül rızasıyla
Evet.
Ben öbürü de veririm onun için.
Allah razı olsun ondan. O kadar.
Okuma yazmaları da pek yok aslında ikisinin.
Yeter ki o iyileş olsun. Fotoğraf aldım. Bilmiyorum, şöyle kayboldu bir ara.
Doktor Mahir Bey.